Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee, Roblox oynamıyoruz bu sefer. Minecraft oynuyoruz. Ben şuradan odunları kırmaya başlıyorum. Hiç olmadan şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar ilk önce odun topluyorum. Ee, bir şey yapacağım. Burada okuldan gelir gelmez tablete sarıldım. Sizle video çekmek için. Size yeni videolar çekmek için hemen tablete koyuldum. Evet, odunlarımızı kırıyoruz dedim de kıramıyorum. Mesaj geldi. Hemen şuraya kırıyorum. Şunu kırmaya çalışıyorum. Ee, hadi. Arkadaşlar. <laughs> Işık sönüp sönüp duruyor bu arada. Heh, tamam. Ay. Arkadaşlar çok gıcık oluyorum ya. Bu ne? Öf. <laughs> Evet. Bu arada reklam gelince durduracağım arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın. Birazdan da e, arkadaşımla piknik yapmaya gideceğiz. Piknik yapmaya gideceğim. Ben onlara gideceğim yani. Evet, on üç tane oldu. Şimdi tamam. Bir tane table yapsam yeter. Tamam. Table'ımızı yaptık. Bunu buraya koyalım. Tamam. Ee, bundan alacağım arkadaşlar. Dört tane çubuğum oldu. Ee, kılıç mı yapayım yoksa kürek mi yapayım arkadaşlar? Bana kazma lazım ya. Kazma yok. Bunu mu yapsam acaba? Acaba. Evet, ondan yaptım. Aa. on bir tane create table. beş tane, oha. Aha, kazma. Arkadaşlar kazmamız da oldu.
Evet, on tane crafting table'ımız var. Değil mi? Bir tane mi yaptık? Evet. Tamam, her şeyimizi harcadık arkadaşlar. Kazmamız olduğuna sevindim. Ee, ben şöyle arkadaşlar şey bulacağım. Kömür. Bir dakika, ben orada bir şey mi unuttum? Evet. on bir tane Creative table'ımız var. Söyleyemiyorum. Creative table mı ne? Aa. Allah, bir dakika. Ay, çıkamadım be. Hadi çiçekler de çok tatlı. <clears throat> Hadi ya. Başka zamanlar kömür bulurum. Kazma yaptığımı bulamam var ya. En gıcık oldum. Şey dedim ve burada bir tane kömür var. Ah. Kömür, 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 kömür. Kazmamızla kazalım arkadaşlar. Oha. Ya ilk defa görüyorum ama demeyin arkadaşlar. İlk defa görüyorum. Sadece bu kadar kömür buldum, oha dedim. Yani o kadar kömür buldum, oha derim her şeye. Oha oha oha. Altıda oha. Yedi. Oha sekiz. Bu dokuz olacak. Oha dokuz. Oh. On. On bir. On iki. On üç. Üstümde de var oha. On dört. On beş. Oha üstümde de. What? Arkadaşlar düşünsenize bir elmas buluyormuşum var ya. Elmas arkadaşlar, e, elmas bulursam videoyu kapatıyorum yani. Elmas bulana kadar videoyu kapatmıyorum.
İllahi elmas bulacağım. Evet, yirmi tane kömürüm var. Az sanmıştım yerden. Yani inanmıyorum. Hemen bir tane şey koyalım. Kömür. Oha, kömür blok mu yapsam? Yok yapmayacağım. Ay, ışık sönüp sönüp duruyor be. Yeter. Evet. Şunları şuralara kapatalım. Hadi gidelim. Biraz daha kömür bulacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki kömür işimize yarıyor. Bilmiyorum, belki şey de yarayabilir. Demir. Demir bayağı bir yarıyor bu arada. Ya şöyle zümrüt falan bulsak var ya, of. Altın falan. Oh. Ben işin yolunu bulmuşum. Maden bu. Hı, hı. Hı. Çıkamadım bir türlü, o yüzden o, o, o yaptım. Arkadaşlar bizim ev yapmamız lazım. Yatak yapmamız lazım. Ne yapacağım ben? Çık çık çık. Çık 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 çık. Çık. Çıkamıyorum. Of. Şuraya düşecektim. Aha, orada kömür var. Tavuk. Kıt kıt kıtak. Yumurtam sıcak. Elde istersen bak. Kıç kıç kıçak. Yumurtam sıcak. Gel istersen bak. Şurayı kırsam sadece. Heh. Lan.
Akşam oluyor. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tavuk zaten seni yakalayamadım. Sus ya. Hı. Ben oraya niye koydum? Ha, böyle iyiyim. Şuraya koysam bak. Dakika. Evet. Arkadaşlar kapı tıklıyor, ben geliyorum. Arkadaşlar ben videoyu sonlandırıyorum. Part ikiye görüşürüz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın.